Ey her zaman var olan ve hayat ile mevsuf olan Hay! Ey varlığı kendinden olan, bulunduğu hal üzere daim duran ve bütün varlıkları varlıkta tutan Kayyum! Subhansın ya Rab, senden başka yoktur ilah. Eman diliyoruz senden, koru bizi cehennemden. Ey göklerde azameti tecelli eden, ey yeryüzünde varlığının ve birliğinin delilleri görünen, ey her şeyde varlığının ve birliğinin delilleri bulunan, ey denizlerde görenleri şaşırtacak ve hayret verecek güzellikte varlıkları bulunan, ey mahlukatı ilk defa yaratıp öldükten sonra tekrar dirilten, ey kullarını çok çok affeden, Afuv, ey kullarının günahlarını bağışlayan, Gafur, ey çok sevilen ve kendisine yöneleni ve tevbe edeni seven, Vedud, ey kullarının az amellerine karşı çok mükafat veren Şekur, ey günahkarlara ve asilere ceza vermede acele etmeyen ve sabır isteyenlere sabır veren Sabur, ey çok şefkat sahibi Rauf, ey nihayetsiz merhamet sahibi Atuf, ey her türlü kusurun ötesinde son derece münezzeh ve pak olan Kuddus, ey her zaman var olan ve hayat ile mevsuf olan, ey en yüce haller ve sıfatlar kendisine ait olan, ey en yüce sıfatlar kendisine ait olan, ey dünya ve ahiret kendisine ait olan, ey cennetül me'vanın sahibi, ey cehennem ve ateşin sahibi, ey varlık ve birliğine dair büyük delil ve işaretler olan, ey en güzel isimler kendisine ait olan, ey hüküm ve yargı kendisine ait olan, ey yüksek gökler kendisine ait olan, ey arş ve yer kendisine ait olan Rabbim. Subhansın ya Rab, senden başka yoktur ilah. Eman diliyoruz senden, koru bizi cehennemden.
Ey kullarını çok çok affeden Rab, senden başka yoktur ilah. Eman diliyoruz senden. Koru bizi cehennemden. Ey cennet ve cehennemin Rabbi! Ey peygamberlerin ve hayırlıların Rabbi! Ey sıddıkların ve iyilerin Rabbi! Ey küçüklerin ve büyüklerin Rabbi! Ey çekirdeklerin, tohumların ve meyvelerin Rabbi! Ey nehirlerin ve ağaçların Rabbi! Ey sahraların ve çöllerin Rabbi! Ey kölelerin ve hürlerin Rabbi! Ey açık ve gizli her şeyin Rabbi! Ey gecelerin ve gündüzlerin Rabbi! Sübhansın ya Rab! Senden başka yoktur ilah. Eman diliyoruz senden. Koru bizi cehennemden. Den. Ey ilmi her şeyi ihate eden! Ey görmesi hiçbir engel tanımadan her şeye nüfuz eden! Ey kudreti her şeye yeten! Ey nimetleri kulları tarafından sayılamayan! Ey yarattıklarının kendisine şükretmeye güç yetiremediği, her anlayışların celal ve büyüklüğünü idrak edemediği, ey akıl, hayal ve vehimlerin hakikat ve mahiyetini bilemediği, ey azamet ve kibriya örtüsü olan, ey heybet ve saltanatı zatının güzelliği olan, ey bekası izzetle izzetlenen Rabbim, Sübhansın ya Rab, senden başka yoktur ilah. Eman diliyoruz senden, koru bizi cehennemden. Ey Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena vec'alna müslimeyni leke ve min zürriyetina ümmeten müslimeten leke ve erina menasikena ve tübe aleyna inneke entet tevvabur rahim. Ey Rabbimiz! Bizi sana boyun eğenlerden kıl. Neslimizden de sana itaat eden bir ümmet çıkar. Bize ibadet usullerimizi göster. Tevbemizi kabul et. Zira tevbeleri çokça kabul eden, çok merhametli olan ancak sensin. Bakara Suresi yüz yirmi sekiz. Yoktur ilah. Eman diliyoruz senden. Koru bizi cehennemden.
Ey kendisini tanıyan ariflerin sevinç ve saadet kaynağı! Ey rızasını kazanmak ve kendisine ulaşmak isteyenlere ünsiyet ve huzur veren! Ey kendisini çok arzu eden ve sevenlere imdat eden! Ey çok tevbe edenlerin sevgilisi! Ey fakr-ı zaruret içinde muhtaçlara rızık veren! Ey günahkarların ümit kapısı! Ey zorluklar içinde sıkıntı çekenlerin bütün dertlerini gideren! Ey gam ve kedere boğulmuş ruhlara nefes aldıran! Ey mahzun olanların hüzününü ferah ve sevince çeviren! Ey geçmiş ve gelecek bütün varlıkların ilahı Rabbim! Sübhansın ya Rabbi. Bismillahirrahmanirrahim. İnne Rabbi yebsutur rizqa limen yeşâ'u min ibadihi ve yakdiru lehu ve mâ enfaktum min şey'in fehuve yuhlifuh ve huve hayrur raziqin. Rabbim kullarından dilediğine bol rızık verir ve dilediğinden de kısar. Siz hayıra ne harcarsanız Allah onun yerine başkasını verir. O, rızık verenlerin en hayırlısıdır. Sebe Suresi otuz dokuzuncu ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi gfirli ve li valideyye ve limen dehale beytiye mü'minen ve lil mü'minine vel mü'minati ve la tezidiz zalimine illa tebara. Rabbim beni, ana babamı, iman etmiş olarak evime girenleri, iman eden erkekleri ve iman eden kadınları bağışla. Zalimlerin de ancak helakini arttır. Amin. Nuh Suresi yirmi sekiz. Allahümme musarrifel kulub, sarrif kulubena ala taatike. Ey kalpleri yönlendiren Allah'ım, kalplerimizi sana itaate yönelt. Amin. Müslim Kader on yedi.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Ey Rabbimiz! Bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru. Amin. Bakara Suresi iki yüz birinci ayet.